Altın oran sözcüğünü eminim ki herkes çok fazla duymuş. Özellikle de estetikle ilgilenenler, estetiğe merak duyanlar altın oranın ne olduğunu, nasıl hesaplanabildiğini çok merak ederler. Bize de çok fazla sorarlar. E, işin doğrusu biz de birçok işlemle ilgili e, eylemlerimizi anlatırken ya da hangi prosedürü izlediğimizi anlatırken hep altın orandan yararlanır ve altın orandan bahsederiz. Peki altın oran nedir? Bunun yanıtını vermek gerek öncelikle altın oranın ne olduğuna dair. Altın oran bir matematiksel terim aslında. Pi sayısı gibi, Fibonacci sayısı denilen her şeyin çok düzenli gittiği matematikte rasyonel olmayan, yani bir düzeni olmayan pi sayısı ile birlikte yegane sayıdır. E, altın oran matematiksel tanımıyla. İşin doğrusuna baktığımızdaysa ya da ne olduğuna baktığımızdaysa altın oran matematikte ve sanatta bir bütünün oranları arasındaki en iyi uyumu gösteren aritmetik ve geometrik bir e, tanımdır diye tanımlanabilir. Uyumun tanımıdır diye tanımlanabilecek bir sayıdır. İlk ne zaman kullanıldığını işin doğrusu hiç kimse bilmiyor. İşte Mısır piramitlerinin yapısında da altın oran kullanılıyor. Ee, yaratılmış birçok şeyde de örneğin bir kertenkelenin, bir sürüngenin kuyruğunda, bir kuşun, tavus kuşunun kanatlarında her yerde biz altın oranı görebiliyoruz. Belki de bu yüzden Leonardo da Vinci altın orana ilahi oran demiştir. Yani Tanrı'nın yarattığı, Tanrı'nın verdiği oran gibi söylemiştir. İşin doğrusu da şu ki biz bir şeyde altın oran olduğunda onu daha güzel, daha hoş görürüz. İşte bu yüzden de çok fazla e, yüzde ve vücutta çeşitli işlemler yaparken de altın oranı kullanır, altın orana göre yüzü şekillendirmeye çalışırız. Bu aynı zamanda subjektif bir görüşten çok bizim işlem yaparken objektif bir görüş kazanmamızı ve objektif olarak bir şeyleri düzenlememizi sağlar. Ee, o yüzden altın oran çok kullandığımız, kullanmaya da devam edeceğimiz işlemlerden biri. Dilerseniz şimdi altın oranı hastanın yüzünde ölçerek gösterip kafanızda biraz daha oluşturmaya çalışalım.
Altın oranı hastanın yüzünde gösterelim demiştik. Altın oran için kullanabileceğimiz en basit şey çok doğal olarak bir hesap işi, bir geometrik işlem olduğu için bir cetvel kullanılabilir. Yani bildiğiniz basit bir cetvel kullanılabilir. Bununla e, belli bölgeyi ölçüp altın oranda bizim için geçerli olan bölgeleri ölçüp altın oranı Fibonacci sayısını veren bir nokta altı ile çarparak şeyi bulabilirsiniz. Ee, ölçmeniz gereken ya da yapmanız gereken yeri bulabilirsiniz. Çok basit bir örnek vermek gerekirse, örneğin bizim için sabit noktalardan bir tanesi, birazdan daha detaylı anlatacağım ama gözün boyutudur. Ee, göz ortalama üç santimse biz bunun bir nokta altı ile çarparak diğer oranları, altın orandaki bunun en ve boy oranlarını hesaplayabiliriz. üç, üçün bir nokta altısını hesapladığımızda yaklaşık beş nokta küsurata gelen yerde beş nokta iki, beş nokta üç gibi aslında diğer oranları bize veren yerdir. Şimdi tabii bu gördüğünüz gibi oldukça zor. Elimizde hesap makinesiyle işte önce orayı hesaplayıp sonra öbür tarafı hesaplamak çok zordur. O yüzden de biz altın oran cetveli dediğimiz bu iş için özel üretilmiş şöyle bir cetvel kullanırız. Bunun, bu cetvelin bu tarafı, küçük tarafı birinci ölçüyü verirken uzun olan tarafıysa bunun bir nokta altı boyutu katını verir. Yani biz burada ölçtüğümüz ne varsa otomatikmen burası da bunun bir nokta altısını verir. Bu cetveli üretirken öyle üretmişler. Şimdi o zaman cetvelimizi kullanarak hastamızın altın orana sahip mi değil mi ya da ne kadar sahip birlikte görelim. Şimdi e, bizim için en önemli ve ilk aldığımız her zaman ana ölçü iki göz arasındaki mesafedir. Temel olarak aldığımız ölçü budur. Orta çubuğumuzu buruna getirip iki ucu göz uçlarına getirdiğimizde bu bize birinci ölçüyü verir. Bu gözün ya da yüzün enine olan kısmında bir bölü beşlik oranıdır. Bunun anlamı hastanın gözü de bu orana sahip olmalı ve gözle saç çizgisi arası da bu orana sahip olmalı. Bakıyoruz. Burası da böyle.
Burada da yine şu ölçü bir bölü beşi vermeli. Bu ölçü bir bölü beşi vermeli. Bu ölçü bir bölü beş, bir bölü beş. Böylece hastanın bir bölü beş, bir bölü beş, bir bölü beş, beşte birlik enine olan boy gidiyor. Bu peki aynı zamanda neyi verir? Bir göz ölçüsü aynı zamanda hastanın burun ölçüsüdür. Burun genişliğini verir. Yine hastamızda bakalım. Birebir burun orta çizgisine getirdiğimizde burnun iki yanından hastanın orana uyduğunu görüyoruz. Bu aynı zamanda hastada, kadın hastalarda çenenin boyutunu da verir. Yine ortaya çubuğunu koyduğumuzda hastanın çenesi, çene genişliği tam orta noktadan bizim gözümüz, iki göz aralığı, göz kaş aralığı, burun çizgisi ve çene boyutu burada bu ölçüye uymalı. Çevrenin bir nokta altısını bulun. Bu da boyuna çizgidir. Hastanın yukarıdan aşağıya baktığımızda saç, saç çizgisiyle kaş çizgisi, kaş çizgisiyle burun altı, burun altı ile çene boyutu da bunun bir nokta altı katı olmalıdır. Bakalım, bu uydu. Buraya bakıyoruz, bu uydu. Buraya bakıyoruz, burası da uydu. Gördüğünüz gibi şurası bir göz ölçüsü. Yola çıktığımız nokta bir göz ölçüsünden burun genişliği, çene genişliği, alın, yüzün üst kısmının genişliğini hesapladık. Şimdi biraz daha detaya girelim. Elmacık kemiği yaptığımızda bir hastaya elmacık kemiğini işaretlediğimizde bunun orta noktası da şu kadar olmalı. Yani alın, kaş çizgisi, kaş çizgisi, burun, yani gözün bir nokta altısı kadar bunun yarısı olmalı. Ya da bir başka deyişle gözün bir nokta altısının iki katı hastanın kulaktan burun çizgisine kadar olan bölgesinin ölçüsünü vermeli. Bakıyoruz, bu yarısı, bu da ikinci yarısı. Gördüğünüz gibi. Tekrar tutuyoruz. Buradan kulaktan tuttuk. İkinci yarıyı buradan tuttuk. Böylece göz ölçüsünün bir nokta altı ile çarpılmasının iki katı da şuradaki kulaktan buruna kadar olan çizgiyi verir. Yine bizim çok sık yaptığımız işlemlerden bir tanesi biliyorsunuz jawline işlemidir ya da çene hattı işlemidir. Şuradaki çene kemiğinin boyutunu bulmamız gerek. Çene ucunun ne kadar önde olduğunu bulmamız gerek işlemleri yaparken. Bu da dudak burun çizgisiyle aynıdır. Yani gözün bir nokta altısının iki katı kadar olan bölgedir. Ölçüyoruz. Çene kemiğinin bittiği nokta, açının olduğu nokta burası. Burası orta noktamız. Buradan da çene ucuna kadar olan nokta diğer şeyi verdi. Bu arada hastamızın da altın oranı e, yüzünün tam olduğunu hep birlikte de görüyoruz. Bunu da kanıtlamış oluyoruz. Birebir uyuyor. Ee, çok da o yüzden İremciğim sana bir şey yapmaya gerek <laughs> duymuyorum. Buradan direkt kaldırabiliriz. Ee, çok kabaca, çok kaba ölçüler bunlar elbette altın oranda. Bunların daha geniş, daha farklı ölçüler de alabiliriz. Yani o kadar detaylı şeyler alabiliriz ki. Örneğin ağzınızı açar mısınız canım? Ön iki dişin boyutu yüksekliği dişin, ön dişlerin yüksekliğinin bir nokta altı katı ön iki dişin boyutudur. Bunlar çok detaylı. Zaten diş hekimlerini ilgilendirir bu ama hani baktığımızda belki de Leonardo da Vinci'nin ilahi ölçü demesinin sebebi de budur. Baktığımızda vücudumuzdaki tüm ölçüler sadece yüzde değil, gövdenin kendisinde, bacaklarda, bacak boyunu aldığımızda da Fibonacci sayısı ya da altın oran her zaman geçerlidir ve her zaman kullanılır. Neydi altın oran? Yine hatırlayalım en kaba tabiriyle. Bütünün parçaları arasındaki uyumu gösteren aritmetik, yani sayısal ve geometrik birime ya da ölçüte altın oran diyoruz. Ee, tüm bunları işin objektif yanlarını anlattıktan sonra tabii e, işin sonunda anlattıklarımızın hepsini unutturacak ya da hepsi geçersizdir belki diyecek şey. Ee, kabaca hani zevkler ve renkler tartışılmaz denir ya. Estetik aslında sayılara, rakamlara, oranlara sığamayacak kadar geniş bir kavramdır. Estetik kişisel görüşleri içeren bir şeydir, kavramdır. Ee, baktığımızda sanatta da yapılan işlerde de çok farklı estetik kavramlar ya da çok farklı estetik bakışlar görebiliriz. Estetik aslında göze hoş görünen, güzel görünen ve doğal görünen şeylere verilen isimdir bence.